Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane uygulamayla başlayacağım. Picture diye okuyamıyorum. Çok çok okunuyor. İşte ona giriyorsunuz. Siz isterseniz Facebook'ta yapın ya da Instagram'da ya da istediğiniz bir şeyle yapın uygulamayla. Bakın şimdi ben burayı Toca Boca World Life yazdık. Adını yazdık. Böyle bir şey çıkıyor. İlla Toca Boca yazmamızı istiyor. Bakın şimdi. Çıkartmalara geldim ya. Bunlar var. Bakın bunlarda bir tane popit e, şeyim vardı arkadaşlar. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Bunu ben popit şeyimle yapmıştım videomda. Böyle yapmış kullanalım diye. Yani telif atarlarsa kanalım kapanabilir. Bu beni üşer. Evet. Çok üşer. Yataktan düşüyorum. Evet, şu an çok güzel. Düşüyor. İyiyim. Çok iyiyim. Evet, çok iyiyim. İyiyim iyiyim. Çok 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 güzel. Çok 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 ben çok çok iyi, iyiyim ben. Ben ben iyiyim. Ben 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 e, ne diyorlar? İyiyim. Evet. Arkadaşlar. Şey yapabiliriz. Buradan evler alıp şey yapabiliriz. Buradan bakıp orayı yapabiliriz. O çok güzel olmaz mıydı? Ama ben oh, oh my god. A- arkada bir saniye. Bir şey ilk verilen oyunun başlangıcında ilk eve ne yapmışlar? Yuh artık. Babit kiş, babit kiş, babit kiş. Hmm, mamale. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Okey, ben buradan yap, yani yapmamıştım da. Başka bir tane yerden yapmıştım. Seviyorum, bay bay.